Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, günümüz mübarek olsun. Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin. Rabbimiz içinde bulunduğumuz sıkıntılardan cümlemizi kurtarsın. En kısa zamanda camimize, ibadetlerimize, teravihimize, bayrama kavuşmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin kardeşlerim. Bugünkü kıssamız yine Kur'an-ı Kerim'den olacak muhterem kardeşlerim. Çoğumuzun belki bildiği bir yer Ashab-ı Sebt. Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde bu geçiyor. Cumartesi ashabı, Ashab-ı Sebt. Cumartesi ashabı olarak geçen bu kıssayı inşallah anlatacağız. Kur'an-ı Kerim'de teferruatlı geçen yer Araf suresi 163, 164, 165. 166. ayet-i celileler. Sonunda bu ayet-i kerimelere mana vereceğiz. İlk önce hadiseyi anlatalım kıymetli kardeşlerim. Bu mevzu Kızıldeniz'in yanında bulunan bir şehir var. Medyen şehri. Orada o şehirde yaklaşık 70 bin kişi yaşıyor. Peygamber olarak da o dönemin peygamberi Davut Aleyhisselam deniliyor. Daha önceki sohbetlerde de dediğimiz gibi kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın imtihan şekli ümmetler arasında farklılık gösterebiliyor. Bakın bu Ashab-ı Sebt dediğimiz bu Medyen halkını Cenab-ı Hak nasıl imtihan ediyor kardeşlerim? Bu Medyen şehri bir gölün kenarında olan, bir denizin kenarında olan bir şehir. Ve geçimini sadece balık tutarak sağlayan, balık tutup satarak sağlayan bir topluluk kardeşlerim. Şimdi imtihana dikkat edin. Cenab-ı Hak buyuruyor ki peygamberi vasıtasıyla, cumartesi olunca onlar balık tutmasınlar. Cumartesinin dışındaki günler pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma dahil. Yani 6 gün balık tutsunlar. 7. gün cumartesi günü balık tutmasınlar. Allahu Teala'nın emri bu. Hikmeti ilahi cumartesi günü gelince balıklar gölde elinle tutacak kadar çoğalıyor. Ama cumartesinin dışındaki günlerde ise yine balık var. Gölde yine balık var ama cumartesi kadar çok balık yok. Yani kendilerine yetecek kadar çıkıyor balık. Ama cumartesi tutmuş olsa hep çok satış yapacaklar, çok kar edecekler. Çok da faydalı olacak.
Şimdi kurban olduğum Mevla'nın imtihanı. Cumartesi ibadet günü, sade ibadete yönelecekler. Başka iş yapmak haram. Hüküm bu o dönem. Allah bu hükmü vermiş. Şimdi ne oldu? Hemen halk üçe bölündü. Ki Kur'an-ı Kerim'den kıssanın sonunda inşallah ayetleri zikredeceğiz. Üçe bölündü. Birinci grup Cenab-ı Hakk'ın emrini tutup ne balık tutuyorlar yani ne de emir bil marufsuz kalıyorlar. Anlatan bir grup var. Bir grup şeytan kandırıyor. Ya cumartesi günü biz balık tutmayıp da nasıl bir şey yapalım? Hani şeytan kandırıyor. Ya cumartesi günü avlanın ama balığı cumartesinin dışında pazar günü çıkartın gibi böyle bir fikir verdi. Onlar da denizin kenarına, göletin kenarına şöyle bir kuyu yaptılar. Kapak koydular. Cumartesi gelince kuyunun kapaklarını açıp balıklar doldu kuyuya. Cumartesi bittikten sonra kapağı kapattılar. Şimdi çıkartmıyorlar göğe. Cumartesi günü avlanmıyorlar. Ne yaptılar? Pazar günü o kuyudan cumartesi günü tutmuş olduğu balıkları çıkarttılar. Yani şeytan böyle kandırdı. Halbuki o da cumartesi günü avlanmak. Hiçbir fark yok. Bir grupta bu. İkinci grupta bu. Bir grup daha var. Üçüncü grup. Bu hem Allahu Teala'nın sözünü tutuyor birinci grup gibi. Ancak onlar hani suya sabuna karışmayan grup. Yani tutan tutsun, tutmayan tutmasın. Bana ne diyen grup. Şimdiki olduğu gibi. Ben namazımı kılarım, Kur'an'ını okurum, orucumu tutarım. O kim tutarsa her koyun kendi bacağından asılır cümlesinin yanlış olduğunu anlıyoruz kardeşlerim. Bir Müslüman böyle davranamaz. İlla emri bil maruf nehy anil münker usulüne göre mutlaka yapması lazım. Netice ne oldu kardeşlerim? Bir grup anlatıyor sürekli. Yapmayın bak Allah azap eder. Bak yaptığınız yine cumartesi günü avlanmaktır. Onlar diyor ki biz pazar günü sudan alıyoruz. Oğlum olur mu? Siz cumartesi günü kuyulara dolduruyorsunuz. Bu cumartesi günü avlandı ve Allah bunu yasak etti. Bunu haram etti. Yapmayın. Allah bizi azap edecek. Aynı komşuyuz, akrabayız. Hep tanıdık insanlar. Biz sizin aranızda bulunmakla biz de bu belaya düşeceğiz dediler. Sonra neticede bunlar o kadar ileri gitti ki eğer biz yanlış yapıyor olsa idik dediler balık tutanlar. Sizin dediğiniz azap şimdiye kadar çoktan başımıza gelirdi. Demek ki bizim bu şekilde avlanmamız yanlış değil. En sıkıntılı cümle bu. Yapmış olduğu günahı da günah saymıyor artık. O zaman vaaz edenler dedi ki biz bu sözden sonra sizinle artık aynı yerde yaşayamayız. Ne yapacağız? Şehri, 70 bin kişi yaşayan şehri ikiye böldüler duvarla.
Hadi bakalım tutanlar o tarafa gitsin, tutmayanlar bu tarafa. Yani cumartesi günü balık tutanlar o tarafta yaşayacak, söz tutanlar bu tarafta yaşayacak. Bu şekilde yaşamaya başladılar. Kardeşlerim, kardeşlerim, bir gün bir bakıldı ki duvarın öteki tarafından hiç ses yok. Hiç ses yok. Dumanlar çıkıyor ama ses yok. Tabii her iki taraf merdiven dayayarak birbirleriyle görüşüyorlar. Bir şeyler alıp veriyorlar. Söz tutanlar merdiveni dayadılar, baktılar ki arka tarafa o eşleri, dostları, akrabaları, komşuları Cenab-ı Hak onları horlanmış, aşağılanmış maymunlara çevirmiş. Maymun olmuşlar. Şimdi yerini okuyacağız kardeşlerim. Tabi bakıyorlar, ağlıyorlar. İşte sohbet edenler, biz size demedik mi? Bak ne oldu, siz dinlemediniz, Allah ne hale soktu. Onlar efendim sırnaşıyorlar, haklısınız falan ama yapacak bir şey yok. Sonradan da o maymunlar yani çok kısa zamanda 3-5 gün içerisinde onlar hep öldü, helak olup gittiler kardeşlerim. Şimdi bunu ayet-i kerimeyi okuyalım. Kur'an-ı Kerim'de geçen dediğim gibi Araf suresi 163-164 bugünkü bizim cüzümüze geçen yerlerdi. Şimdi bakın bu anlattıklarımızı Cenab-ı Hak ayet-i kerimede nasıl açıklıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de kardeşlerim yine Bakara suresinde 65-66 ayeti kerimelerinde Allahu Teala buyuruyor ki siz o cumartesi ashabının başına gelenleri biliyorsunuz diyor bu Bakara suresinde. Kulna lehum kunu kıradeten hasiin. Biz onlara demiştik ki horlanmış, aşağılanmış maymunlar olur. Siz bunu biliyorsunuz diyor Beni İsrail'e. Ve Mevla bu kıssayı size anlatmış olduğum bu ashab-ı sebt hakkında şöyle buyuruyor. وَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا. Biz bunu bir ibretlik, bir ceza olarak kıldık. Kim için? Lima beyne yedeyha ve ma halfha. Hem o dönem yaşayan insanlar için bir ceza, hem de sizden sonra gelenlere vaaz olsun diye bu misali söylüyoruz size. Mevla buyuruyor. Ve mev'izeten lil muttakin. Bir de takva olan kullarıma bir vaaz olsun diye size bırakıyoruz bu ashab-ı sebti. Hem oradaki insanlar için, hem sizden sonra gelen insanlar için, kıyamete kadar gelen insanlık için ve muttaki olan kişiler için biz bu ashab-ı sebti zikrediyoruz. Sen de anlat, insanlar vaazlansın. O açıdan muttaki, Rabbim bizleri muttakilerden eylesin. Cenab-ı Hak bizim dinlememizi istiyor bu hadiseyi. Şimdi dinleyelim kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim.
Araf suresi 163. Ves'elhum anil kariyetilleti. Habibim onlara sen sor anil kariyetilleti kânet hazıretel bahr. Denizin kenarında olan o kariyenin halinden anlat onlara. İz ya'dûne fissebti. İz ya'dûne o vakit ya'dûne haddi aştılar diyor Cenab-ı Hak. Hangi gün? Fissebti, cumartesi günü. İz te'tihim hitanuhum. Onların balıkları o gün gelirlerdi. Yevme sebtihim. Cumartesi günü gelirlerdi diyor Cenab-ı Hak. Şurran bol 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 bol. Elinle topla. Elinle balıkları topla. O kadar. Ama yasak. Allahu Teala yasak etti. Su helal. Yemek yemek helal ama imsakla iftar arası yasak etti Mevla. Aynı şey. Ya balıklar orada. Allah yasak etti. Ya ben bir bardak su içsem ne olur şimdi? Şu an bunu Allah yasak etti. İçemem ben bunu. Ne zaman içeceğim? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Vakit geldiği zaman içeceğim. O zaman Allah helal etti. Aynı şey yani. O gün balık tutanlar, suç işleyenler, bugün oruç tutmayanlar aynıdır. Hiç fark yok. Bugün namaz kılmayanlar aynıdır. Hiç farkı yok. Bugün zekat vermeyenler aynıdır. Hiç fark yok. O gün onlar Allah'ı dinlemediler. Bugün bu şekilde yaparak biz Allah'ı dinlememiş oluruz. Allah muhafaza. Şura ve yevme la yesbitûne la te'tihim, yani cumartesi gününün dışında ise balık yok diyor, gelmiyor. Kezalike biz bu şekilde neblûküm bimâ kânû yefsukun, işte böyle fıska düşen kavimleri böyle biz imtihan ederiz diyor Cenab-ı Hak. Ve izkâlet ümmetün, diğer ayet-i kerimeye geçiyoruz. Ve izkâlet ümmetün, hani ben demiştim ya size üç gruba bölündü. Şimdi bu diyen grup balık tutmayıp emri bil maruf yapmayanlar. Evet, Allah'ın emrini tutuyorlar ama hiç oğluna, kızına, komşusuna gene bir şey anlatmıyorlar. Diyorlar ki o grup, lime ta'izune kavmen illahu muhlikuhum ev muazzibuhum azaben şedida. Allah'ın şiddetli azap vereceği bir kavmi ya da helak olacak bir kavme niye vaaz ediyorsunuz diyorlar vaaz eden arkadaşlarına. Yani doğru yapanlara diyor ki ya sen bunlarla niye uğraşıyorsun? Bu adama niye vaaz ediyorsun? Allah bunları azap edecek. Bunlar helak olmuş kavim. Boşuna niye çeneni yoruyorsun diyor mesela. Bırak tutsun, hani tutan tutsun. Şu anda böyle diyen var mı? Var. Peki ne güzel cevap veriyor. O vaaz edenler ne güzel cevap veriyor. Kâle diyorlar ki ma'zireten ila rabbiküm. Peki biz öldüğümüz zaman Allah bize derse ki siz onlar balık tutuyordu, Allah'ın emrini çiğniyorlardı, yasağı haram işliyorlardı da siz onlara niye anlatmadınız derse bu anlatışımız Allah'a bir mazeretimiz olsun.
Ve lealleküm tettekun. Niye vaaz ediyoruz? Hem bir Allah'a karşı bir mazeretimiz olsun, hem de umulur ki takva olurlar. Yani umulur ki vaazımızdan etkilenirler de o haramı bırakırlar. Balık tutmayı bırakırlar. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. Onlar ne zaman ki o vaazı unuttular, o anlatan kişinin vaazını unuttular. Bakın dikkat edin, çok önemli bir yere geldik. اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ. O hem tutmayıp da hem de emri bil maruf yapan grup var ya, Allah'ın emirlerini dinleyip de vaaz eden grup var ya, onları kurtardık diyor Mevla. Onlara bir şey olmadı. Ve ahaznellezine zalemu bi'azabin beisin. Çok alçak, çok çetin bir azapla zalimleri de yakaladık diyor. O cumartesi balık tutanları yakaladık. Yani bakın ne yaptığını söylüyor Cenab-ı Hak. Bima kânû yefsukun, o fısıklarından sebep, yanlış yaptıkları işlerden sebep yakaladık. Felemma atev anmanuhu, ne zaman ki onlar vazgeçmediler Allah'ın yasak ettiği şeyden, kulna, biz onlara dedik ki, lehum onlara kûnû kıradeten hasiin, alçak, hor olmuş maymunlar olun buyuruyor Mevla. Maymuna çevirdi Mevla onları. Tabi eski ümmetlerde böyle ceza vardı. Yine Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde de geçiyor. Onlara dedik ki horlanmış maymun olun, domuz olun. Hem maymuna çevirdi hem domuza çevirdiği insanlar var. Maide suresi bakıldığı zaman 60. ayet-i kerimede Mevla orada maymunun yanında domuzu da zikrediyor. Allah muhafaza. Eski ümmetlerde böyle cezalar vardı. Suretlerini Mevla değiştiriyordu. Adam maymun oluyordu. Yılan oluyordu. Domuz oluyordu. Allah muhafaza. Sonradan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya Rabbi dedi, ümmeti Muhammed'in suretini değiştirme. Bu ümmette bu olmayacak ama ümmeti Muhammed'in içi değişecek. Yani içimiz farklı olabilir. Rabbim içimizi de dışımızı da iman nuruyla nurlandırsın, değiştirmesin kıymetli kardeşlerim. Bugünkü kıssamızda bu kardeşlerim, ibret almayı, ders çıkartmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Duamızı da yapalım kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu dediğimiz gibi alacağımız bir nasihat da şu. Söz tutanlar, Allahu Teala'yı dinleyenler kazanıyor, kurtuluyor. Söz tutmayanlar belki seneler geçti. O cumartesi günü balık tutanlar seneler geçti. 40 sene belki balık tuttular. Ne olacak canım dediler. O sürenin uzun olması senin haklı olman anlamına gelmez. Şu açıdan ben senelerce namaz kılmıyorum. 50 senedir namaz kılmıyorum. Ve işlerim de çok güzel. Bir insan, şeytan bu kafaya adamı sokabilir. Bu yanlış bir kafa.
Ya da ben işte 10 senedir oruç tutmuyorum, gayet iyiyim. Bunlar da öyle bak. Bunlar da senelerce balık tuttular, bir şey olmadı. Sonunda Allah'ın azabı geldi. Sonunda Allah'ın azabı. Senin yaptığın iş eğer Allah'ın emrine, Kur'an'a uymuyorsa bunun sonunda bir belanın olacağını unutma. Unutmayalım yani. Cenab-ı Hak ibret almayı bize nasip etsin. Tabii bu cumartesi balık yasağı o zamandı. Hani bunu ben anlattığım zaman bazı yerlerde hocam şimdi cumartesi günü balık tutmak yasak mı diyorlar bana. Şimdi değil. Şimdi bizim böyle bir imtihanımız yok. Şimdi devletin dediği günlerde efendim hani balıkların yumurtladığı günlerin yani bugün tutmayın dediği zaman ona uy. Onun dışında git Boğaz'da istediğin gün cumartesi de tutabilirsin. Pazarda tutabilirsin. Her gün tutabilirsin. O zamanki insanların imtihanıydı bu. Şimdi sen bizi neyle imtihan ediyor dersen şimdiki imtihanımız işte oruç. Şimdiki imtihanımız 5 vakit namaz. Şimdiki imtihanımız anne babamız. Şimdiki imtihanımız evlatlarımız. Şimdiki imtihanımız paramız, malımız. Zekatı veriyor muyuz? Biz bunları kazanmaya bakalım işe. Bunları kazanan, bugün oruç tutan kişi o gün balık tutmayan kişilerdendi. O emri bil maruf yapmayanların durumunun ne olduğu tefsirlerde yazmıyor. Bir yerde okudum, onlar da o maymunlaşan kavim gibi helak oldu diye de bugün okudum ben. Hani helak olduğu duydum ama Kur'an-ı Kerim'de onlar bak kimi iki zümreyi söylüyor. Emri bil maruf yapan söz tutanları kurtardık, balık tutanları helak ettik. Peki hani o üçüncü grup? O bak yok. Tehlike var. Demek ki ben kimseye bir şey anlatmam. İslam'da böyle bir şey yoktur kardeşlerim. Birisi kendine zarar veriyorsa ne yapmamız lazım? Tutmamız lazım. Namaz kılmayan kişi de kendine zarar veriyor. Onu tutmamız lazım. Böyle düşünmemiz lazım. Öyle ya, bir genç eline bıçak alsa bir şey yaralamaya hemen koşarız. Yapma evladım yapma deriz değil mi? Niye? Zarar veriyorsun. Peki namaz kılmamak da zarar değil midir? Oruç tutmamak da zarar değil midir? Buna nasıl göz yumabiliriz biz? Onun için buna dikkat edelim. Duamızı yapalım kardeşlerim. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni. Ene abdüke ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'tu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu leke bi ni'metike aleyh ve ebu bi zenbi feğfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Allah'ım sen benim Rabbimsin ya Rabbi. La ilahe illa ente. Senden başka hiçbir ilah yok Allah'ım. Halakteni. Sen beni yarattın ya Rabbi. Ene abdüke. Ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike ve vahdike mestata'tu. Gücüm yettiğince sana olan söz ve ahdim üzerineyim ya Rabbi. Eûzu bike min şerri ma sana'tu. İşlemiş olduğum şeylerin şerrinden sana sığınırım ya Rabbi.
Ebu leke bi ni'metike aley. Üzerime olan nimetleri itiraf ediyorum. Minnettarım ya Rabbi. Ve ebu'u bi zembi. Günahımı da itiraf ediyorum. Fağfirli. Beni affeyle ya Rabbi. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Zira senden başka günahları affeden yok. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.